Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de dakika sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Kalan dakikalarınızı kalan yazıp 2222'ye veya kalan yazıp 2200'a mesaj göndererek öğrenebilirsiniz. Ayrıca cep telefonundan yıldız 159 kare tuşlayarak ara tuşuna basabilir ya da kurumsal online işlemler ya da Turkcell'in bireysel online işlemler üzerinden rahatlıkla dakika sorgulama işlemi gerçekleştirebilir. Turkcell'in müşteri hizmetleri olan 532'den de yine dakika sorgulama öğrenme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.